Haberin peşinde ekibi olarak bizler yollarda olduk. Muhtarın araçta geçiş yok. Haber nerede? Biz oradayız diyorum. Evet sevgili seyircilerimiz, haberin peşinde ekibi Karaman ilimizdeyiz ve Karaman ilimize bağlı olan Kazımkarabekir ilçesindeyiz. Efendim, Kazımkarabekir ilçesi gerçekten küçük ve şirin, kendine has bir ilçemiz. Karalgazi köyündeyiz. Karabekir'e bağlı olan, aynı zamanda ille ilçenin arasında olan bir köyümüz. Efendim, Karalgazi köy muhtarımız Ali Bey ile beraberiz, Ali Küçük ile. Bizler Karalgazi'yi konuşacağız. Yapılan hizmetleri konuşacağız, beklentileri konuşacağız. Ve aynı zamanda yanımızda çok değerli bir konuğumuz daha var. Efendim, meclis üyesi Durmuş Demirci var. Karalgazi halkına sesleniyorum. Haydi ekran başına diyorum. Sevgili muhtarım merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Sayın Başkanım merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Buyurun lütfen.
Nasılsınız Ali Bey, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Değerli basın mensupları, hoş geldiniz köyümüze.
Hoş bulduk efendim. Biz de bu güzel dileklerinize teşekkür ediyoruz. Sevgili muhtarım, Ali Küçük'ü ben tanıyorum ama bir de kamuoyu tanısın.
Ben teşekkür ederim. Buyurun.
Ali Küçük kimdir?
Ali Küçük, 1964 doğumlu. Karalgazi köyünde doğup büyüme. Ortaokul mezunuyum. Köy halkım sağ olsun bizi 10 yıl ben azalık yaptım. Köy halkım dedi muhtar, bundan sonraki dönemde de sen muhtar olacaksın. Biraz da köyümüze sen hizmet yap dediler.
Vatandaşın teveccühüyle göreve geldiniz.
Vatandaşın teveccühüsü. Kendilerine teşekkür ederim köy halkıma.
Peki Ali abi, bu bir sevda işi, gönül işi biliyorsun ki muhtarlık.
Evet, evet.
Nereden geliyor bu sevda? Aileden var mıydı?
Aileden vardı. Babam zamanında azalık yapmış. Amcam muhtarlık yapmış. Eniştem muhtarlık yapmış. Bunlar da aileden gelen. Şimdi köyümü seviyorum. Köy halkıma hizmet etmeye çalışıyorum. İnşallah etmişimdir. Köy halkımı memnun etmişimdir inşallah. Bu yıl köyüme çok teşekkür ediyorum. Özel idare ekibine, il genel meclis üyelerime, köyüme çok büyük hizmet yaptılar.
Peki sevgili muhtarım, Sayın Cumhurbaşkanımızın söylediği gibi çıraklıktan kalfalığa, yani aileden de var bu sevda, devam ediyor.
Evet, devam ediyor.
Karalgazi'ye göreve geldiğiniz gün 31 Mart'ta seçildiğiniz 1 Nisan sabahı hizmete nereden başladınız?
Hizmete ilk önce köyümün içinden başladım.
Çevre düzenlemesi.
Çevre düzenlemesi. Özel idare ve il genel meclis üyelerime çok teşekkür ediyorum. Ne zaman kapılarını çaldıysam beni hiç geri çevirmediler. Her türlü köyüme hizmeti getirdiler. Köyümün yani içine şimdi gezer bakarsak kilit taşından tut, yani sokaklarından bak hani köy halkım da memnun, özel idareden olsun, il genel meclis üyelerimiz olsun hani bu şekilde başladım.
Evet.
İnşallah görevimin sonuna kadar da bu şekilde devam edeceğim.
Evet, tekrardan hayırlı ve uğurlu olsun diyelim. Peki sevgili muhtarım, Karalgazi'ye yapılması gereken 3 tane beklenti nedir? Kapınızı çalan vatandaş sizden ne istiyor?
Kapımı çalan vatandaş bizden ne istiyor? Köyümün hani tertipli düzenli olmasını, her türlü şeylerini karşılıyoruz yani. Yolumuz, Kazımkarabekir bağlantı yolumuz hani 2-3 yıldır gündemdeydi. Sağ olsunlar bu sene İl Genel Meclis üyelerimiz, özel idare ekiplerimiz çok güzel, ummalı bir çalışma yaptılar. 2 ay uğraştılar. Şu kışta böyle bu seneki yani yağışımız iyi oldu, kışımız iyi oldu. Onda dahi bozulmadı yolumuz.
Evet.
Yani ki çalışmalardan dolayı kalıcı bir hizmet oldu.
Yani kalıcı bir hizmet oldu. Evet.
İnşallah bu sene de asfalt sezonu başladığında ilk önce oradan başlayacaklar. Asfaltını da dökecekler. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Özel idare ekibine ve il genel meclis üyelerime.
Evet. Peki sevgili muhtarım, buranın birinci beklentisi nedir?
Köyümün birinci beklentisi şimdi Cumhurbaşkanlığımızın dediği bir köye dönüş, geri dönüş şeyi var.
Geri dönüş.
Benim köy halkımın bir kısmı hayvancılıkla geçimini sağlıyor.
Geçim.
Fakat şimdi köyümüzde mermer ocakları var. 4 tane mermer ocağı geliyor. Biz hani yeraltı madenlerine karşı değiliz. Elbette çıkacak. Ekonomiye katkısı olacak yani şimdi. Yani şurada bir içme su depom var.
Evet.
Köyüme 300 metre. Oranın yani mermer ocağının kapatılması
Yani buradaki mermer ocağına biz karşı değiliz. Tabii ki ülke ekonomisine katkı sağlıyor.
değiliz, evet, evet.
Onlara da ihtiyacımız var ama köyün yakınında olduğu için, hele hele su deposunun yanında olduğu için, bir de bu sağlık günlerinde gerçekten çok önemli.
Evet.
Bunun biraz daha ileriye, köy dışına çıkarılmasından yanasınız.
İleriye, hani ileriye gitsin, hani köy dışına çıksın, evet, evet.
İkinci beklentimiz nedir muhtarım?
Ben şimdi bak hani yani konuyu ek yapacağım.
Buyurun.
Köyüme 11 bir tane çam ağacı diktim ben. Orman yaptık.
Evet, yeşil
Ha, yeşil. Ha. Şimdi onlar inşallah yetişince belki bizler görmez ama bizden sonraki nesil arkamızdan dua ederler. 11 bir çam ağacı ekmek yani gerçekten çok büyük başarı.
kolay değil, evet.
Bunlara artı damlama sistemi yaptık. Özel idareye vardık. Bize yeraltı borusunu verdi, damlamanı verdi. Damlamayla yani çam ağaçlarımızı yetiştiriyoruz.
Son sistem, kapalı sistem, sulama.
Kapalı sistem, evet.
Peki sulama ile ilgili herhangi bir sıkıntı var mı?
Şu anda yok. Sulama ile ilgili bir sıkıntımız yok.
Tarım ve çiftçilik nasıl?
Tarım ve çiftçilik iyi fakat yani ülkede ve bütün dünyada yani bu şeyler var. Elektrik fiyatları çok aşırı zamlandı. Gübre fiyatları evet yukarıya biraz aşağı çekildi ama mazot motorun desen öyle.
Evet. En fazla ne yetişiyor buraya muhtarım?
Bizim burada bak domates yetişir, kavun karpuz yetişir, fasulye yetişir, pancar yetişir.
Ben muhtarıma bir soru sordum. Dedim ki ne yetişir? Muhtarım bana diyor ki size ne lazım? Yani gerçekten yetişmeyen bir şey yok.
Ha, aynen öyle ha. Yetişmeyen bir şey yok.
Peki su nereden geliyor?
Yeraltı sularımızdan çekiyoruz biz.
Masraflı.
Masraflı.
Peki Karaman ilimizde araştırdığımıza göre bu güneş paneli yapılmaya başlandı birkaç yerde.
Başlandı evet. Hı hı.
Böyle bir şey var mı?
Şu anda yok. Bizim burada yok.
Yani, peki Karalgazi'ye bir güneş paneli isteyelim mi?
Güneş paneli yok. İsteyelim onu verirse evet.
Sayın Cumhurbaşkanımız ödenek verirse buranın ekonomisi ve ülke ekonomisine katkısı daha da değişecek.
Ekonomi. Evet. Doğru.
Doğru mu?
Daha da değişir tabii.
Hayvancılıkta var mı?
Var, hayvancılık var. Şimdi az önce bahsetmiştim ya işte hayvancılık var fakat şu mermer ocakları gelince kışın bizim hayvanlarımız bu dağlarda yayılır hep.
Merhaba.
Meralarda, dağlarda yayılır. Şimdi mermer ocakları gelince tel örgüsünü çeviriyor, koyunlarımız oraya giremez oldu. Şimdi onları da yani bir göz önünde bulundururlarsa hani köye dönüş şeyinde vatandaş aslında hani şehirde durmak istemiyor bak. Çoğu köye.
Evet, bu pandemiden sonra bilhassa gerçekten
Pandemiden sonra evet.
Şimdi özel idarenin dağıtmış olduğu arsalar vardı. Bu sene o pandemiden dolayı köyüme 8-10 tane şeyi herkes geri dönüş yaptı.
Geri dönüş. Nüfus kaç muhtarım?
168 nüfusu var şu anda.
Mevcut.
Ama köyümün tümü dönerse buraya benim köyümün nüfusu 200-300'ü bulur.
Yazın? Yazın daha çok kalabalık oluyor.
Ya evet, evet, evet.
Evet. Peki sevgili muhtarım, ikinci beklentimizi dile getir. Üçüncü beklentiniz nedir? Çok amaçlı bir köy konağı, düğün salonu, mevlüt, taziye, sağlık odası var mı? Evet.
Sağlık ocağımız yok. Şimdi sağlık ocağımız yok. Yani şu şekilde kışın genelde köy halkının yani bizim buranın şeyi okuma düzeyi yüksek.
Eğitim, evet.
Eğitimin şeyi yüksek olduğu için Karaman'da kalır. Yaz geldiği zaman bütün köy halkım burada köyde olur yani.
Aile hekimi düzenli olarak geliyor mu?
Gelir. Her hafta aile hekimimiz gelir.
Okul taşımalı sistemi.
Taşımalı sistem. Okulumuz taşımalı.
Herhangi bir sıkıntı sorun var mı?
Yok. Okulumuz bak hani taşımalı sistem olduğundan dolayı hani bazı köylere bakıyorum viran olmuş okullar. Ama biz o atalardan bize bırakmış oldukları okulu boyasını, badasını, çatısını hepsini yaptırdık. Okulumuza şimdi şu anda öğrenci gelse hani çalışacak vaziyette yani.
Aktif diyorsunuz yani.
Lojman aktif, evet.
Bu çok önemli. Gerçekten ülke ekonomisini de düşünmemiz gerekiyor. Evet. Peki sevgili muhtarım, bir nefes alın. Ben hemen başkanımıza döneceğim. Sayın Başkanım, merhaba, nasılsınız?
Ramazan Bey, çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz siz de.
Hoş bulduk. Öncelikle bizlere eşlik ettiğiniz için biz de sizlere teşekkür ederiz efendim.
Rica ederim. Sizleri ağırlamak bizim için gururdur.
Teşekkür ederim. O sizin inceliğiniz efendim. Sevgili başkanım, 6 tane köyünüz var. İl Genel Meclis üyesiniz. Ve köylerimizin durumu genel olarak nasıl?
Şöyle söyleyeyim Ramazan Bey. Biz 2019 yılında seçildiğimizde köylerimizin yaklaşık %40 civarı falan kilitli taş, yolu, sokağı, caddesi diyeyim. %40 falan şeydeydi. %65'lere, 70'lere çıktık. Bu sene de Çevre Şehircilik Bakanlığımızla görüşmelerde dedi ki Karaman'ın köylerin sorunlarını bitirin. Bize biraz yardım etti. Biraz da şey artırdı borçlanmayla. İnşallah bu sene o çözümlere girişeceğiz. Ve köylerimizde en büyük sıkıntımız bizim şu anda. Köylere eskiden vardığımız zaman suyumuz yok, yolumuz yok.
Evet.
Bunlar çok hizmete şeye gelirdi. Yani dile gelirdi. Şu anda köylü vatandaşlarımızın en çok istediği de sosyal faaliyetler.
Sosyal faaliyet istiyorlar, doğru.
Gerçekten yani köye döndüğü zaman insanlar hiçbir eksiği olmak istemiyor. Ha, bizim ova köylerimizde pek bir sıkıntı yok ama öbür köylerimizde Akarköy, Özyurt bu köylerde telefon vericileri çalışmıyor.
İletişim çok önemli.
En büyük sıkıntımız o. Ha, Karaman'da birkaç sefer görüştük. Vericileri değiştirdiler ama biliyorsunuz şu anda ortak kullanım olduğundan ne Turkcell ne Vodafone ne de Türk Telekom ayrıyeten bir verici kullanmıyorlar. Biz bunu İletişim Başkanlığı'na Ulaştırma Bakanlığı, İletişim Başkanlığı'na da birkaç sefer yazı yazdık. Onları takip ediyoruz ama inşallah bu yıl çıkar diye bekliyoruz. Köylülerimizin en büyük sıkıntısı bu. EBA'da geçtiğimiz yıl işte biliyorsunuz okullar kapalı dönemde EBA'da internet ortamında çocuklarımız çok sıkıntı çektiler.
İnternet ortamında çocuklar çok zorluk çekti. Evet.
Yine de bizler çok sıkıntı çekmedik. Yeraltı yapı ev telefonlarımızda onları da kullandık ama en büyük sıkıntımız telefonlarla iletişim.
İletişim.
Bunun yanında Karaman İl Özel İdaresi olarak biz gerçekten çok şey yapıyoruz Ramazan Bey. Doğana beşik, ölene mezar diller ya.
Evet, sözün bittiği yer. Doğana beşik, ölene mezar.
A'dan Z'ye köylülerimizin her şeyinde bulunma ve muhtarlarımızdan da Allah razı olsun.
Evet.
Onların isteklerine cevap vermekten de biz gurur duyuyoruz. Yani köylerimizde sıkıntılı bir köyümüz yok. Şu anda çok acil şuyum var diyen yok. Bir iki köyümüzde su depolarını yeniledik ama kuyularımızda bazı şeyler oluyor.
Yenilmez.
Ufak tefek sıkıntılar. Yeni kuyular vurduruyoruz.
Peki sevgili başkanım, toplantılarınızda illaki dile getiriyorsunuz da bu elektrikle ilgili, güneş paneliyle ilgili herhangi bir çalışmalarınız var mı?
Şu anda bizim en yoğun, buradan çıkınca zaten Akarköy'e de gideceksiniz. Akarköy'de dile gelecek olan bu. Su parası, Akarköy'de su kaybımız çok oluyor. Nedense kaç seferde araştırdık. Akarköy'de aylık 15 milyon lira elektrik parası geliyor. Bu ay gelen bu. Yaz döneminde 30-35 milyon lirayı bulacak. Bunu güneş enerji paneline çevirelim diyoruz. Biz Karaman merkezi olaraktan bazı köylerimizde bu uygulamayı yaptık. Köylü %50'sini veriyor, %50'sini özel idare tarafından içme kuyularının yani güneş enerjisinden
Faydalanmaz.
ekonomi faydalanması için çalışıyoruz. Şimdi bizim ilçemizin köylerinde Kızılkuyu, Özyurt, Akarköy'de bu çok büyük yoğunluk var. Burada sıkıntılarımız var işte. Bundan dolayı da çalışmalarımız var. İnşallah bu hafta onu çözmeye çalışacağız.
Hayırlısı diyelim. Peki sevgili başkanım, Ali Muhtarım dedi ki yolumuz inşallah bu sene asfaltlanacak. Bu sözü verebiliyor musunuz?
Tabii tabii. Onu geçtiğimiz yıl programı aldık. Zaten yol olmayan köy biliyorsunuz Cumhurbaşkanımızın da talimatı.
Sayın Cumhurbaşkanımızın ulaşım, iletişim, su, altyapı olmayan köyümüz kalmayacak diyor.
Evet. Evet. Kalmayacak. Kalırsa da hiç yapmayın bu işi, bırakın diyor yani.
İletişimde
Biz onun bilincinde. Şimdi biz, bütçelerimiz tabii ki kısıtlı. Çok kötü zamanda biz de yani şunu söyleyeyim, üyesi olarak biz de kötü zamanda seçilmişsek ama şunu da söyleyeyim, azim olduğu zaman her şey oluyor.
Dünya genelinde var. Tek Şahs. Evet. İstemesinden var. Evet.
Ya bir de şimdi şöyle bir durum var Ramazan Bey. Benim Kazımkarabekir'in bütçesi gelen 160 milyon, 200 milyon civarı bir bütçe. Ama bu yıl işte borçlanmadan 600 milyon daha aldık. Bunun yanında şimdi Karaman desen misal Karalgazi yolunun sırf maliyeti asfaltlanması bize 5-6 milyon.
Evet.
Yani şu anda. Ama buraya yapılacak. Bunun yanında öbür tarafta Mecidiye Mesluya arası var. Orası da stabilize hazırlandı. Seneye asfalt olacak. Bu arada bizim Özyurt Kazımkarabekir Özyurt yolumuz var. Orada genişleme, dolgu orası da yapılacak. Yani ilçemizde köylerimizin yollarına tabii ki bakımda hiçbir sıkıntımız olmayacak inşallah. Temennimiz bu.
Sevgili başkanım, hayat devam ettiği sürece hizmet bitmez.
Bitmez tabii ki canım.
Ben geçen bir muhtarımıza şöyle bir soru sordum. Dedim ki, efendim köye ne istiyorsunuz dedim. Ben dedi devletimizden memnunum. Köye de bir tek yapılacak şey kaldı. O da havaalanı. Ona da gerek yok dedi. Gerçekten bu şeyleri duymak çok güzel. Geçmişe baktığımız zaman İktidar Partisi'nden önce muhtarlarıma da soruyorum ben hemen. Biliyorsunuz ki muhtarlara bir değer verildi.
Evet.
Bir kariyer verildi. İstediğin zaman milletvekilimize, bakanımıza kadar uğraşabiliyorsunuz. Bu çok onur verici bir şey.
Evet. Evet, evet.
Peki biz de yine Durmuş Bey'e teşekkür ediyoruz. Sayın Muhtarım, şimdi biz Karalgazi sokaklarına inelim. Bakalım bizleri neler bekliyor.
İnelim, inelim. Evet, inelim buyurun.
Evet sevgili seyircilerimiz, bizde kalın diyorum. Bizler şimdi Karalgazi sokaklarına iniyoruz. Röportajımız devam edecek. Görüşmek dileğiyle. Evet sevgili seyircilerimiz, bizler şimdi Karalgazi'nin sokaklarına ineceğiz. Muhtarımla beraber efendim Karalgazi ekranlara taşıyacağız. Bizde kalın diyorum. Buyurun muhtarım.
Buyurun. Burası köy konağımız. Muhtarlığımız.
Meydan burası mı?
Köy meydanı, köy konağı burası.
Evet sevgili seyircilerimiz, bizler cadde cadde, sokak sokak köyü tanıtmaya çalışıyoruz. Gerçekten şu anda yeni Yolun üzerindeyiz. Başkanım da sözünü verdi, dedi ki programa alındı. Bu yol asfalta kavuşacak inşallah.
İnşallah. Başkan da şimdi bu sene bağlantı yolumuz yapılıyor ama buralarda asfaltlayacaklar inşallah köyümüzün içi.
Evet, biz şimdi
Örnek bir köy olacak inşallah.
muhtarımın yine yeşile ağırlık verdiği için biz fidanlığa gidiyoruz, doğru mu?
Fidanlığa gidiyoruz.
Evet.
Bir de şunu söyleyeyim. Şurası daha önceden köyün çok eski mezarlığıymış. Şurası.
Evet.
Fakat biz bu mezarlık şimdi koyundur şeyde hayvanlar çiğnenmesin diye burayı kendimiz yeşerttik. Damlama sistemini kurduk. Ağaçlarımız yetişti. Şimdi az ileriye vardıktan sonra yeni yaptığımız ormanı göstereceğim sizlere. Oralarda aynı damlama sistemi. Yani geçen yıl ve daha önceki yıllar bu tarafa tam 11 bin fidan getirdim. 11 bin çam ağacı getirdik, diktik. Onların da aynı damlama sistemini yaptık. İnşallah köyümüz hani yeşil bir alana kavuşacak.
Yeşil alana kavuşacak, ormana kavuşacak.
Hani örnek bir köy olacak inşallah.
Evet, biz de bunları ekranlara taşımaya devam edeceğiz diyoruz.
Ramazan Bey, su deposu burası.
Buyurun. Evet.
Muhtarımın madeni. Buradan bari mermer çıkarılmasın, şu doku bozulmasın, kuyumuzu
Evet, gerçekten
Evet.
etkilemesin.
görüntü olarak
Yan tarafına da zaten fidanlık yaptı.
Bunun arka tarafında orman yaptım ben. Buraya da orman yaptık. Şuradaki mermer ocağını iptalini istiyoruz. Başka bir şey diyemiyoruz yani.
Ya öbür taraflar açıldı ama buraya da yardımcı olmasını
Açıldı.
biz de burada bürokrata sesleniyoruz. Biz karşı değiliz ama olması gereken neyse o olsun diyoruz efendim.
Evet.
Görüşmek dileğiyle.
çalışmaları, faaliyetleriyle biz fidanları ormandan temin ettik. Gelip gitmesinde
Sulama çok önemli, evet.
Evet.
10 sene sonra burası yemyeşil.
sulamada şu anda şunda bizim
Yemyeşil.
Evet sevgili seyircilerimiz, dedik ya devlete yük olmayan tek millet köylü milleti. Hizmetini yapar, vergisini verir, efendim üretimini yapar, hizmet istemek de doğal hakkı diyoruz. Ve bazı köylerimizde bürokratların mı diyelim, muhtarların mı diyelim, ilgisizliğinden dolayı okullarımız yıkık vaziyette, camın penceresi inmiş. Burada eğitim olmadığı halde yarın eğitim olsa dedi muhtarım, benim okulum hazır dedi. Muhtarım teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Yani köyümüzün şimdi okul şeyi taşımacılıkla gidiyor.
Evet.
Fakat biz okulumuza sahip çıktık. Yani çatısından tut yani tüm badana boyanasındayız. Şu anda hani bir eğitime, köyünde eğitim olacaktıysa okulum hazır yani. Sadece bir sıralar mı eksik?
Evet, bu ülke ekonomisini de düşünmemiz lazım.
Gerisi hepsi hazır yani.
Başkanım, bu tarz yerler korunmalı. Doğru mu?
valla elimizden geldiği kadar bize de muhtarlarımıza yardımcı oluyoruz.
Evet.
Binalarımızın bakımında
En azından çevre düzenlemesi gibi çok önemli.
Temizliğinde, her şeyde yanarız. Ha, şimdi bu okullarımızın kapalı olmasının sebebi de nüfus az, öğrenci az olduğundan
Öğrenci, evet.
Az oldu.
Kazımkarabekir ilçesinde toplanıyor hepsi, taşımalı oluyor. Karaman'a gidiyor gerçi burası değil mi?
Bizim sık şeye gider, Kısacı'ya gider.
Kisteci'ye gider.
Kısacı'ya gider.
Yani köylerimizde tabii ki okullarımızın bir yapıdır bu yani. Ölüp gitmesi bizim için çok büyük kayıp.
Belki de muhtarım burada okudu.
Ben burada okudum, evet.
Doğru mu?
Ben burada okudum yani.
Evet. En azından okuduğu yere sahip çıkmışlar efendim.
5. sınıfı burada okudum yani. Evet.
Ben burada halkımıza da teşekkür ediyorum. Gerçekten emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Görüşmek dileğiyle.
Evet, ben teşekkür ederim. Şimdi Yeşilliğe bizim şeyimiz babalarımızdan kalma köyümüz elma bahçecilikte. %80'i elmacıdır bizim köyümüz.
Evet.
Hani Karaman hani ülke ekonomisinde çok büyük katkısı vardır yani bu şeyde. Daha önceki röportajımda anlatmıştım hani. Yani yetişmeye hiçbir şey yok.
Bize ne lazım?
<laughs> Bize ne lazım?
<laughs> Doğru mu?
Ha, biz de ona istinaden burayı Milli Emlak'tan kiraladık şeyi, arazimizi. Ormanla bir özel araştırma yaptık. Buraya da şu anda şu gördüğünüz bölgede 6000 tane çam ağacım var.
10 sene sonra burayı gerçekten düşünemiyorum.
Burada. He.
22.500 metrekare.
22.500 metrekare burası.
Peki muhtarım, biz elma Amasya'nın biliyorduk. <laughs> Burada da elma.
Yok, Karaman şimdi söz konusu elmada. He, Karaman.
Evet, bizde kayısı var.
He. Evet.
Muhtarımda da elma var.
Elma.
<laughs>
Elma olaraktan fide bakımında Karaman ilimiz olarak Karaman Türkiye'de tekiz.
Evet.
Ama verim açısından şu anda şey bizden önce gözüküyor ama ağaçlarımız 5 yıl 6 yılı doldurduğu zaman rekoltemiz daha çok artacak. Yani şimdi bizim Ayrancı tarafında bir iki tane elma bahçemiz var. Dubai'ye gidiyor direkt. Tek tek toplanıyor. Keşke orada da bir zaman olsa da orayı da bir ziyaret etsiniz.
Evet. Güzel bir şey. Gurur verici bir şey.
Teşekkür ederim. Ben de şimdi yani Karaman'da elmacılık gerçekten 5-6 yıl sonra
Daha da iyiye gidecek.
daha da iyi olacak. Birinci biz olmamız gerekecek o zaman.
Evet.
Sizleri elma sezonunda köyüme beklerim.
Kaldırdığım zaman.
Hani burada hani çalışan işçiler olsun, elma kalitesini
İnşallah. Evet. O zaman şöyle bir şey yapalım Ali abi. Biz burada bir elma festivali yapalım. Biz de destek olalım.
tamam yapalım. Destek olalım, tamam.
Olabilir mi?
Sponsor bulalım.
Ha.
Olur.
Bir elma festivali yapalım bu sene.
Tamam.
Yapalım.
Beklerim. Elma sezonunda beklerim yani inşallah.
Evet sevgili seyircilerimiz, biz burada bunun sözünü aldık ve verdik. İnşallah bu sene pandemiden dolayı yapılmıyordu.
Evet.
Yapılırsa bir elma festivali yapıp sanatçılarımızı toplayıp halkımızı bir araya getirmek istiyoruz.
İnşallah.
İnşallah.
Efendim görüşmek dileğiyle diyorum.
Teşekkür ederim.
Evet sevgili seyircilerimiz, bir köy neyle ünlü olur? Tanıtılır.
Yani Ahmet Kaya tarafına.
1967 alt tarafı taştan kullanılmış bina yapılandı.
Evet sevgili Karalgazi'deyiz ve meydandayız. Şu anda Merkez Camii'nin önündeyiz. Kuruluş tarihine baktığım zaman 1327. Ben öyle tahmin ediyorum ki burası tarihi bir yapıya sahipti. Ama geçmiş muhtarlarımız tabii ki bunu ne şekilde yaptılar onu da bilmiyorum. Hemen muhtarıma dönüyorum. Ali Bey, buranın tarihi eski herhalde.
Evet, bu camimiz 1327 yılında yapılmış. Fakat tarihi bir cami. Şu Karadağ taşından, bu kilise taşlarından yapılmışmış. Yani önceki dönem arkadaşlar onun pek farkına varamamış herhalde. Beton suya yaptırılmış. Yani görürseniz şurada minarenin şeyinde şeyleri var, görüntüleri, kalıntıları var.
Evet.
Hani şeyse eski haline döndürülürse burası daha güzel olacak yani şimdi.
Peki başkanım da bu sözü verdi. Şöyle sözü verdi.
Başkanım da bu sözü verirse bize.
Şu vakıflara bir dilekçe ver Sayın Muhtarım.
Hı.
Evet.
Vakıflara yazalım. Tabii ki geçmişi tarihi bir camimizi meydana çıkarmak bizim için de büyük bir şey olur.
Ben başkanımı da bu yönden tebrik ediyorum. Tarihimize sahip çıkalım dedi. Kendisi söyledi muhtarım söylemeden. Gerçekten tarihimize sahip çıkmalıyız. Atalarımızın yaptığı yerler bunlar. Efendim, yapınca oluyor ama göz boyama olmasın diyoruz. Kalıcı hizmet olsun.
Tabii tabii. Geçmişini bilmeyen geleceğini bilmez.
Sözün bittiği yer. Evet.
Sırası arada. Ama
Şurayı da kaldırırsa.
tabii tabii abi.
Mezarlığıyla, camisiyle, köy konağıyla, yoluyla yapılan hizmetler göz önüne serildiği zaman gerçekten ortaya bir şey çıkıyor. Şu anda bulunduğumuz yer efendim mezarlık, şehir mezarlığı gibi. Emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Hepimizin geleceği yer burası. Muhtarım, öncelikle ben size teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Gerçekten gurur duydum sizinle. Çok önemli bir yer.
Evet, evet. Hepimizin geleceği yer burası. Sonuç. Burayı da sağ olsun özel idare, yani muhtarım mezarına çok güzel bakmışsın. Biz de şu musallanın olduğu yere sana tertipli düzenli bir şey yapalım. Teşekkür ediyorum özel idareye de, İl Genel Meclis üyelerimize de.
Evet. Peki sevgili muhtarım, kimlere teşekkür etmek istersin? Önce reisi tabii ki.
Öncelikle
Cumhurbaşkanımız.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne teşekkür ederim. Yani hiçbir zaman için bizleri var kapısını çaldığımızdan geri çevirmediler. Teşekkür ediyorum yani. Cumhurbaşkanımıza, milletvekillerimize, il genel meclis üyelerimize hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Emeği geçen herkese diyorum.
Emeğe geçen herkese teşekkür ediyoruz.
Sayın Başkanım, sizde gurur verici bir şey. Gerçekten bu hizmetleri tanıtmak, emeğinize sağlık diyorum.
Şimdi şöyle söyleyeyim Ramazan Bey, gerçekten Karalgazi Köyü bizim Karalgazi'de yaşayan birçok kişi zaten Kazımkarabekir ilçesinde kalan kişilerdi geçmiş dönemde.
Evet.
Geçmişini bilmeyen geleceğini bilmez düsturuyla bakarsak çok güzel bir mezarlığımız var. İşte yukarıdan başladı, bu tarafa doğru geliyor.
Çok
Bu aralar bütün mezar olacak. Muhtarıma da ben de teşekkür ediyorum. Biz tabii ki yanındayız her zaman. İhtiyaçlarına karşı değiliz. Yani elimizden gelen konuşmamda demiştim, imkanlar doğrultusunda doğana peşik, beşik, ölene mezar diyoruz ya.
imkanlar doğrultusunda. Evet.
Gerçekten özel idarenin sadece reklamı yok. Yani köylerde halkımıza yapmadığımız iş yok.
Evet.
Her türlü yapıyoruz.
Yapınca oluyor.
Yapınca oluyor tabii ki. Ben teşekkür ediyorum.
Evet. Biz teşekkür ederiz Sayın Başkanıma ve Ali Bey'e teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Efendim her ne olursa olsun diyorum. Bu ülke hepimizin, bizlerin ve yeni neslin başkanım gibi, muhtarım gibi sevdalara ihtiyacı var diyorum. Karalgazi emeği geçen herkese bizler de teşekkür ediyoruz. Bundan sonra 1,5 yıl boyunca Karalgazi'yi takip edeceğiz, ekranlara taşıyacağız. Efendim bizlerin görevi ekrana taşımak, bürokratın görevi tabii ki yapmak. Bir dahaki programda başka konuklarla görüşmek dileğiyle Karalgazi'den Allah'a ısmarladık diyorum. Hoşça kalın, bizde kalın. Muhtarım teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Yine bekleriz.
Başkanım teşekkür ediyorum.